Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel başlama tekniğinin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir başlama tekniği. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, birçok örgüde kullanabileceğiniz çok kullanışlı, yapımı da oldukça kolay ve zevkli bir model. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Böyle tırtıklı tırtıklı harika duran bir başlama tekniği. Ben orta kalınlıkta bir bebe ipi ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şişlerinizi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi başlama tekniği olduğu için ne için başlayacaksanız o şekilde örgünüze başlayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel başlama tekniğimin yapılışını anlatalım. İlk olarak ben ilmeklerimi atarak başlıyorum. Dilediğiniz büyüklükte oluncaya kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum bu şekilde. Sizler ilmeklerinizi nasıl atıyorsanız o şekilde atabilirsiniz. Hangi büyüklükte örecekseniz o şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Evet, bir tane daha atalım. Bu şekilde ilmeklerimi attım ve buraya bir düğüm atıyorum. İlmeklerimi attıktan sonra hemen başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra şu şekilde hemen bir altından batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Düzümü ördükten sonra alttan şu şekilde dolayıp bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane şu şekilde alttan dolayarak bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane alttan dolayarak bir ilmek çıkarıyorum. Bir düz örüyorum. Bir alttan dolayıp bir ilmek çıkarıyorum. Bir düz, bir alttan dola, ilmek çıkart.
Bir düz örüyorum. Düzümü ördükten sonra alttan dolayıp bir ilmek çıkarıyorum. Bir düz, bir alttan dola. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümü tamamlıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane alttan doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane alttan dolayarak ilmek çıkarıyorum. Bir düz örüyorum. Bir tane alttan dolayıp ilmek çıkarıyorum. Evet, modelimiz oluşmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir düz, bir alttan dola şeklinde sıra sonuna kadar örgümüze devam ediyoruz. Evet. Burayı da aynı şekilde ne yapıyorum? Bir alttan doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Buraya geldiğimde dilerseniz bu kenarda da bir alttan dolayabilirsiniz. Ama ben dolamak istemiyorum. Daha düzgün durması açısından kenar ilmeğimi alıyorum direkt. Oradan da dolama işlemi yapabilirsiniz isterseniz. Bu size kalmış bir şey. Dönüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra buradaki bir tane düzümü ördüm. Ters olan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada doladığım ilmeğim ve yanındaki ilmeğimi ikisini birlikte, çıkarttığım ilmeğimi ipimi öne alıp şu şekilde örmeden şişime geçiriyorum. İpimi arkaya atıyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Örmeden şişime geçirdim. Tekrar arkaya atıyorum. Düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Doladığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim önde, örmeden alıyorum. Diğerini düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bir tane örüyorum. Doladığım ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden şişime aktarıyorum. İpim önde, örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir düz. İpim önde, örmeden alıyorum. Bir düz, örmeden alıyorum. Kenar ilmeğim. Dönüyorum.
Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada doladığım ilmeğim ve burada bir tane ters ilmeğim var. Gördüğünüz gibi iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi birlikte şu şekilde düz olarak kesiyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde doladığım ilmeğimi ve yanındaki ters ilmeğimi ikisini birlikte düz olarak kesiyorum. İlk başta çıkarttığımız ilmekleri bu sırada keserek ilmek sayılarımızı eşitlemiş oluyoruz. Baştaki ilmek sayılarımıza dönüyoruz, yani bu şekilde. Gördüğünüz gibi ikisini birlikte düz olarak kesiyorum. İkişerli ikişerli keserek bu sıramızda tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok şık duran bir model. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde birçok yerde kullanabileceğiniz çok şık bir başlama tekniği. Evet, burayı da son kez kesiyoruz ve kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Üstüne de birkaç sıra haroşa yapıyorum ben. Dilerseniz direkt bu modelimizi uyguladıktan sonra modelinize de başlayabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi 1-2 diş haroşa ördükten sonra modelinize başlayabilirsiniz. Bu şekilde üzerinde 1-2 diş haroşa ördüğümde de çok şık durduğu için ben bu şekilde örmek istedim. Evet, döndüm. Ön yüzdeyim. Burada da sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Haroşalarımı ben önde ve arkada düz olarak ördüğümde elde ediyorum. Eğer sizler ters olarak örüyorsanız önde ve arkada ters olarak ördüğünüzde de haroşalarınızı oluşturabilirsiniz.
Evet. Tekrar dönüyorum. Aynı şekilde burayı da sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni ve güzel videolarla, modellerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde üst tarafta da iki diş haroşam oluştu. Buradan sonra da modelinizi uygulayabilirsiniz. Evet, şu şekilde baktığımızda sarıyla da çok tatlı durdu. Pembeyle de çok güzel duran bir başlama tekniği gördüğünüz gibi. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.